Evet arkadaşlar, havlu kenarıma başlarken ilk önce beyaz alt kısmından başlıyoruz. İlk başlarken zincir çekiyorum. 6 zincirle kutularımı yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4 kutu yapıyorum ve 4 tane trabzan yapıyorum. Daha sonra da bu tarafa doğru kaydırmaya başlıyorum. İlk başlangıç şeklim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi örgüsünü de göstereceğim sizlere. Kenarlarına 6 zincir çektim ben arkadaşlar. Zincirinize göre siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Evet. Şu şekilde batıyorum trabzanımı. Ben 3 defa da çektim trabzanımı. Nasıl isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Araları hep 3 zincir. Kutularımın tepesine batıyorum. Şimdi arasına 2 tane kutu yapıp 2 tane trabzan yapıp diğerine batıyorum. Bu şekilde dolu kutum oluşuyor. Pardon, 3 zincir çekeceğim çünkü buraya kutumu yapacağım için. Dolu kutumu yapıyorum. Gördüğünüz gibi hep bu tarafa kayıyor arkadaşlar. İlk başlangıç şeklini söylediğim gibi yaparsanız bu tarafa doğru kayacak. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrar nasıl başlayacağınızı göstereceğim. Modelim bu tarafa doğru kaydı ve bitti. Bu sıramı normal bitiriyorum. Şimdi 3 zincir çekiyorum ve kutuma yeniden başlıyorum. Burası bittikten sonra tekrardan başlıyorum. Dediğim gibi trabzanlarımın araları hep üçer zincir arkadaşlar.
Evet. Yeniden başladım ve yeniden kutularımı bu şekilde sıralayacağım. Ben burada bırakıyorum işimi. Bir sonraki sıramızda yaptığımız beyaz dantelin üzerine istediğiniz çiçek renklerinden ben 2 ton renk kullanacağım arkadaşlar. Bu defa bir kutu bırakıp diğer kutuya batıyoruz. Bir tane boş bırakıp diğerine batıyoruz. Bunlara geliyorsa eğer şu şekilde batıyoruz zincirlerine. Arası 3 zincir ve trabzanlarımı yapıyorum. 4 tane trabzan. Evet. Ben yine modelimi burada bitireceğim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ilk önce çiçeğimizi yapalım. Çiçeğim için koyu rengimi kullandım ben. Çiçeğimin ortası için. İsterseniz tek renkle de yapabilirsiniz her tarafını. Sihirli halka yapacağım. Bu şekilde tutuyorum. İkisini birden ve şu şekilde sabitliyorum. 5 zincir çektim buraya. Trabzan yaptım. Hatta 6 çekeyim zincirimi. Buraya trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Trabzan yaptım. 3 zincir çekip tekrar trabzan yaptım. Bu şekilde 6 tane deliğimiz olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sihirli halkamı kapattım, sıkıladım. 3 zincir çektim en son. Yaptığım bu 6 zincire batıyorum. Şöyle baktığınız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane boşluk olması gerekiyor. Şimdi buraya 2 zincir çektim. Bu kutularımın boşluklarının içine trabzan dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 trabzan. 1, 2, 3 ya da 2 zincirle aşağıya inebilirsiniz. Direkt trabzanımın üzerine batıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki trabzanımın üzerine batıyorum. Bu şekilde hepsini dolduracağım ve çiçeğim oluşacak. Arkadaşlar çiçeğimin ortasını tamamladım ve güzelce yaktım. Özellikle sihirli halkamızın olduğu kısmı güzelce tutturup yakıyoruz. Dediğim gibi 6 tane yaprağımız oluşacak ve üzerlerine bu şekilde <clears throat> beyazla ya da açık rengiyle tığ işi zürafa deniyor biliyorsunuz buna. Tığ işi zürafalar yapıyoruz. Şimdi nasıl yaptığımı göstereyim. İlk baştaki trabzanımın üzerine batıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Ve hemen yanına batıyorum. Yani battığım yere batıyorum. <clears throat> Üçer tane zincir çekip trabzanlarımın üzerine geliyorum. Şimdi kenardakileri 5 çekiyoruz. Çitlek görünümü olsun diye. Ortadakileri sürekli 3 çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olunca şimdi 5 zincirle geri dönüyorum ve diğerinin içine batıyorum. Dediğim gibi araları yine 3 zincir.
Bugün iğne oyası bilmeyen arkadaşlar için her tarafı tığ olan bir model seçtim. 5. Ama eğer isterseniz bu modeli az da olsa iğne oyası biliyorsanız şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Badem şeklinde üstlerini bu şekilde iğne oyası da yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi bugün iğne oyasını bilmeyenler için sadece tığla yapmak istedim. Bu şekliyle de zaten iğne oyasına çok benziyor. Yaprağım azalıyor giderek bu şekilde bitireceğim. 3 zincir çekip batıyorum. Kenarına 5 zincir çektim çitleklere. Siz zincir sayınızı çok sıkı yapıyorsanız ya da seyrek batıyorsanız ayarlayabilirsiniz. Evet, en son çitleğimi de battıktan sonra ipimi kesiyorum. Arka tarafına çok hafif bir şekilde düğümlüyorum ben arkadaşlar, atmaması için. Şöyle bir kez geçiriyorum ve yakıyorum. Hemen yakarsanız ipiniz atmadan daha iyi olacaktır. Çakmağımın azizliğine uğruyorum. <laughs> Her neyse, inat etti, yanmadı. Evet, bunları da yaktığımızı düşünürsek arkadaşlar, 5 tanesini yaptık, bir tanesi kalıyor. Buradan birleştireceğiz çünkü çiçeğimizi. Ütülenince de gayet hoş duracak. Şimdi yeşil ipimi alıyorum ve birleştirmeye başlıyorum ikisini. Burada püf noktası arkadaşlar, yeşil ipimi başlarken dantelimin ters tarafından başlayacağım arkadaşlar. Şimdi burası dantelimin düzü. Ben tersinden başlayacağım. İlk önce zincirlerini tersinden yapacağım. Daha sonra düz tarafına geçeceğim.
Ben 8 zincir çekeceğim. Şöyle iyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çekiyorum ve diğer kutuma batıyorum. Hepsini dolduracağım. Evet. Bu şekilde aralarına battım. Kenarda şu şekilde kalmasın diye buraya da batacağım arkadaşlar. Düzgün olsun diye. Şimdi tek zincirle <clears throat> geri dönüyorum. Ve içine sık iğnelerimi doldurmaya başlıyorum. 5 ya da 6 sık iğne yaparsanız yeterli. Üstlerine 3'er zincir çektim. Bu şekilde 3 tane çiçekleri için, 2 tane arası için yapıyorum. Şimdi sıra geldi çiçeklerimizi birleştirmeye arkadaşlar. Çiçeklerimizi önceden bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra yeşiline giderken ekleyeceğiz çünkü. 3 tane kenarının goncaları için ayırıyorum. Şimdi çiçeğimi aldım. Kalan kısmının hemen yanındakine şu şekilde alıyorum. 2 zincir çekmiştim. 2 ya da 3 zincir daha çekiyorum buraya ve birleştiriyorum. Aşağıya iniyorum.
Burada bir tane boş yapacağım. Hiçbir şey yapmadan bunu öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 tepelerine. Pardon, 3 mü çekmiştim? Evet, 3 çekmiştim. 3 tane çektim tepelerine. Buna ekledim. Bunu boş yaptım ve buna şimdi dalını yapacağım. Ortasına kadar geliyorum. Sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Çiçeğimi alıyorum yeniden. Çiçeğimin tam ortasındaki şu trabzana batıyorum ve birleştiriyorum. Burayı sık iğne ile aşağıya doğru geliyorum. Çok eğlenceli bir model bence arkadaşlar. Gerçekten yaparken hani çiçeklerini ayrı yapıp ayrı ekleyip böyle eğlenceli, çabuk bitiyor. Bana öyle geldi. Umarım siz de çabucak yaparsınız. Şimdi dalımı bitirdim. Yine bir tane boş bırakacağım. Evet. Bunu da hiçbir şey yapmadan geçeceğim. 3 zincir çektim, tepesine battım. Şimdi yanındakinden yine ortasına kadar geliyorum. 2 zincir çekiyorum. İpimi şu şekilde bıraktım. Çiçeğimin şimdi de bu tarafından tutturdum. Yine 2 zincir çektim. İçine batıyorum. Artık çiçeğimi tamamladım, ekledim gördüğünüz gibi. Ve yine 3 tane goncası için yapıp sonra yine çiçeğimizi yapacağız yanına arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de goncalarımızı yapıyoruz. Çiçeğimizin hemen yanından 3 tanesine gonca yapıyoruz. İstediğiniz kadar da aslında arasını bırakabilirsiniz. Çok hani zor olmadığı için model bence 3'er tane yeterli.
3 taneden sonra tekrar çiçeğinizi yapacaksınız. Ben 5'er tane zincir çektim buralara. 5 tane zincir çekip çitleklerimi yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Battım. 1, 2, 3, 4, 5. Battım. Evet. Bir tane zincir çektim. Örümceğimi sıkıştırmak için buraya. Çok minik bir örümcek yapıyorum. İsterseniz 3 zincir de çekebilirsiniz. Ve diğer tarafına batıyorum. Yine 5 zincirle çitleklerimi yapıyorum. Ve bu şekilde modelim bitmiş oluyor arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.